Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bu dersimizde sizlerle büyüden kurtulmanın yolları, büyüden nasıl kurtuluruz? Büyü yapılmış bir insan hangi duaları okumalı? İnşallah bunlardan bahsedeceğim kardeşler. Büyüden, sihirden korunmak için okunacak dualar nelerdir? Peygamberimizin tavsiye ettiği büyü ve sihirden korunma duaları hangileridir? Bu duaların Arapça okunuşları, anlamları nelerdir? İnşallah bunlara bakacağız. Sihir ve büyü dediğimiz şeyler böyle el çabukluğu, göz bayama, yaldızlı sözler söyleme yoluyla gerçekleştirilen hile ve aldatma işi veya şeytanla yakınlık kurup ondan yardım alma, nesnelerin şeklini değiştirme iddiası şeklinde tanımlanıyor. Şimdi bu tabi büyü ve sihir faaliyetlerinin dini değerlerle bir bağlantısı olmadığı gibi bu işlerle uğraşanlar ahlaki bir amaç gözetmezler. Anladın mı? Bu tür uğraşlardaki temel hedef çıkar sağlamaktır. Onun için bu tarz sıkıntılara mağdur kalmış kardeşlerim, bu tarz sıkıntılara maruz kalmış kardeşlerim diyeyim daha doğrusu. Allah'a sığınacak, güzel dualarla dua edecek. İslam dini büyük günahlar arasında saymış bu iş. Kur'an-ı Kerim'de sihir yapan, büyü yapanların ahiretten nasibi olmadığı, bunu yapanların şerrinden Allah'a sığınması, sığınılması gerektiği vurgulanmıştır. Kardeşlerim, cahiliyede özellikle çok yaygındı. İslamiyet'ten önce büyü, büyü yani çok yaygındı o zaman. Sihir ve büyüye karşı en etkili çözüm Allah'a sığınmak, Allah'a güvenmektir. Peygamberimiz Aleyhisselam her şeyin şerrinden Allah'a sığınarak sürekli Felak, Nas ve Ayetül Kürsi'yi okumuştur. Sahih-i Buhari'de hadisi şerif var. Anladınız mı? Felak, Nas ve Ayetül Kürsi. Bunları bol bol kardeşlerim okuyacağız. Ve şu dua hadisi şeriftir yine. Peygamberimiz torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'e de nazar için, göz değmesi için de okurmuş. Böyle bu tarz sıkıntılara maruz kalan kardeşler, e, e, Müslümanlara da tavsiye edermiş. O dua da şu: E'udhu bi kelimatillahi tammati min kulli şeytanin ve hammetin ve min kulli aynin lammetin. Her türlü şeytandan, zehirli hayvanlardan, kem gözlerden Allah'ın eksiksiz kelimelerine sığınırım. Muhteşem bir dua size.
Eûzü bi kelimatillahi tammati min kulli şeytanin ve hammetin ve min kulli aynin lâmmetin. Bunu okuyabiliriz. Başka ne okuruz? Felak suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerrin neffâthâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Bu Felak suresi. Ne demek anlamı? Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. De ki ben karanlığı yarıp sabahı ortaya çıkaran Rabbe sığınırım. Yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümlere üfleyenlerin şerrinden ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden Allah'a sığınırım. Nas suresini okuyalım. Bol bol. Tabi bu tarz durumlara maruz kalmadan önce de korunma ve muhafaza niyetiyle okuyabiliriz zaten. Sabah akşam okuyalım Nas Felak. Hiçbir zararı yok, kârı çok. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Anlamı ne demek? De ki insanların Rabbine sığınırım. İnsanların malikine sığınırım. İnsanların ilahına sığınırım. Kötü şeyler fısıldayan o sinsi vesvesecinin şerrinden. O ki insanların göğüslerine kötü düşünce, şüphe, vesvese verir. Gerek cin, gerekse insanlardan olan vesvesecilerin şerrinden Allah'a sığınırım. Bir de hocam çok kıymetli, içerisinde ismi azam duaları gizli Ayetül Kürsi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum.
La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fi's semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum ve la yuhidûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ'a. Vesi'a kursiyyuhu's semâvâti vel ard. Ve lâ ye'ûduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Sadakallahul azim. Bunun manası da Ayetül Kürsi'nin Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah Celle Celaluhu kendisinden başka hiçbir ilah olmayandır. O diridir, kayyumdur. Onu ne bir uyuklama tutabilir ne de bir uyku. Göklerdeki her şey, yerdeki her şey O'nundur. Onun izni olmaksızın onun katında şefaatte bulunacak kimdir? O kulların önlerindeki ve arkalarındaki yaptıkları ve yapacaklarını yani bilir. Onlar onun ilminden, kendisinin dilediği kadarından başka bir şey kavrayamazlar. Onun kürsüsü bütün gökleri ve yeri kaplayıp kuşatmıştır. O göklere, yere, bütün evrene hükmetmektedir. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek ona güç gelmez. O yücedir, büyüktür. Azim olan Allah doğru söylemiştir. İşte kardeşlerim, sevgili dostlarım, bu e, dualar bu tarz kötülüklerden korunmak için tavsiye edilen Nas, Felak, Ayetül Kürsi. En muhteşem size. Bol bol okuyun inşallah. Allah Teala muhafaza eylesin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun kardeşlerim.